İnsan hep meyilli bir varlıktır. Bu meyil ise iyi bir yönetimi gerektirir. Onu kendisine yaklaştırmak üzere çekim etkisi oluşturacak o kadar çok unsur vardır ki bunları nefisten ve dışarıdan gelen olarak iki grup halinde sınıflamak mümkündür. Nefsin arzu ve bunun çekim gücü hiçbir zaman bitmez. O dışarıdan bir çekim alanı gördüğünde onu ister ve ona doğru yönelmek üzere geçerli olmayan ve geçerli olmadığında bildiği halde mazeretler üreterek ona doğru yüzer. Bu çekimler insan için tam da sınanma yerleridir. Kendisini cazibeye kaptırması ya da kaptırmaması ayrım noktası budur. Ya da hangi çekim alanına neyin cazibesine girmesi. İnsanın nefsinde, gökte ve yerde cezbedici birçok ayet vardır. İnsanı etkiler ve hayrete düşürür. Ama bu etki insanın mevcut durumunda bir titreme mi meydana getiriyor yoksa istikamet mi veriyor? Bu önemli. Dünya hayatı insana süslendiği halde bu süsler içinde insan adeta büyülenmekte, iç çekerek bunlara sahip olma ya da bunları yönetmeyi istemektedir. İlişkide bulunduğu insanlar, kitle iletişim araçları ve nefsin de girdabı ile insan daha da büyük bir mücadele içine girmektedir. Oysa Rabbin belirlediği çekim etkisi güneş ve ay ile evrenin uyumlu bir şekilde etkileşimine dayanır. Bu sayede bozulma ve parçalanma olmamaktadır. Bu insan için de söz konusu olabilir. Rabbin çekim gücü içine girdiğinde istikametini bulacak, uyumluluk içinde yaratılmışların kendisine tahakkümüne karşı durmuş olacaktır. Yok eğer bu çekim gücünden ayrıldığında veya başka çekim güçlerinin etkisine girdiğinde doğal olarak istikameti sapacaktır. Boşlukta başıboş şekilde çarpma tehlikesi içinde yüzecektir. Dikkat edilirse Rabbin çekim gücü koruyucu ve önleyici de olmaktadır. Etrafımızda gördüğümüz birçok insanın, hatta kendisine Müslümanım diyenlerin dahi nelerin çekim gücü ve cazibesi içinde olduğunu görmekteyiz. Bu tür bir cazibe bizde sel etkisi oluşturmakta ve bizleri devirip boğmaktadır. Bizi cezbedecek olanlar arzular, boşa zaman harcamalar, rahat koltuklarda sosyal medyada gezinmek, film ya da dizi izlemek olmamalıdır.
Gösteriş, kibir, biriktirme, beğenilme arzusu, makam ve mevkiler, kadının güzelliği, erkeğin yakışıklılığı da olamaz. Milliyetin, ırk, kabile, akraba ya da ailenin cazibesi de olamaz. Bizi çeken ancak Rabbin nuru ve güzelliği olmalıdır. Her bir şeyin cazibesi bizi onu yaratana doğru çekmelidir. Çünkü hiçbir güzellik kendinden değildir. Onu yaratandandır. Bu her cezbedici unsurun ancak Rabbi hatırlattığını ifade eder. Dünyalıkların süslü olması dahi Rabbin onları bu şekilde yaratmasındandır. Güzel bir kadın görüldüğünde Rabbin onu ne kadar güzel yarattığı, yakışıklı bir erkek görüldüğünde Rabbin onu ne kadar güzel yarattığı akla gelerek onların çekiciliğine aldanmak değil, Rabbin çekim gücüne girmek gerekir. Bir otomobilin, evin değil, onları bu şekilde yapma kudreti veren, onları bu halde olmasını sağlayan doğa kanunlarını koyan, onların ham maddesini yaratan Rabbin çekim alanına girmek gerekir. Evvel odur ayetini çekim güçleri olan her şeyin ona dayandığı, her şeyin yaratıcısı ve tek gerçeklik şeklinde algılamamız gerekir. Şu halde bunların arkalarına bakarak perdeleri kaldırmamız ve onların derinliklerine basiretler ile inerek ondan başka hiçbir şeyin olmadığını görürüz. Hak ve gerçek ancak odur. Tüm cazibeler ancak onun yarattığıdır. Yaratılan tüm cazibeler ondan uzaklaştırmalı değil, ona çekmelidir.